Oho! Bir şey diyeyim mi? Oğlum 450 SR manyak bir makine. Abi hayatımda ilk kez sürüyorum şu an. Merhaba arkadaşlar. Evet abi bugün böyleyiz. Bugün böyle elimizde ekipmanlar falan ne oluyor, ne iş diyeceksiniz. Güzel bir soru. Ben olsam ben de böyle bir soru sorardım. Bugün motor bakmaya gidiyoruz. Benim motor garajda yatıyor şu an. Alıcıyı falan buldum. Bunları aldım böyle bagaja, arka koltuğa koyacağım. Geldik. Pasaklı arabamızın içine oturduk. Toz moz her yer. Çok takılmayın. Vallahi zaten zor imkanlarla çekiyorum. Şuna bak. <laughs> Gözlük gözlük taktım bir de motoru detaylıca inceleyeceğim diye. Evet, motor alınacak. Bana motor bakıyoruz. Bir tane 450 SR bulduk. Bu SR, bulduğumuz SR güzel duruyor en azından ama tabii ufak tefek sıkıntılar var. Maalesef sıfır motor olmadığı için ve çok da temiz bakılmamış gibi duruyor. Yani kazası falan var. Anlatacağım şimdi yolda. Bir yola da yavaştan bir çıkalım. Arabanın sileceğinin suyu bile yok. Gel. Sunu fırlatsın oradan bize. Evet. Şu sileceğimizin suyu. Aç abi. Araba silecek suyu da böyle konuluyor. Tabii hepsini koymayacağım. İçecek su bu. Biraz da dursun, içeyim yani yoldayken. Bence yeter. Abiler. Çalış kardeşim. Benim motora yılbaşından önce bir alıcı çıkmıştı. Çok emin konuşuyordu. Çok kesindi böyle. Kral gelecekti. Benim motoru alacaktı sözde, tamam mı işte. Dedi abi şu tarihte geliyorum 20 gün sonra falan filan. Kesin net alacağım. Kaporayı da attı bana. Peki sonra ne oldu? Bir ay geçti. Bir baktık arkadaş yok. Arkadaş kayıp. Babası izin vermemiş motor alması. Sonra benim motor olayı iptal oluyor. Alamıyor yani. Ha, çevirme var. En son 2 gün önce alıcı buldum. Bizim Ceyhan'dan Salih birazdan yanımızda oturacak. Salih motor alıcı oldu. Bir tane 450 SR bulduk Adana'da. Her şey çok güzel. Bu sefer ne oldu? Satılmış. 2 aydır ilanda duran motor ertesi gün satılıyor. Böyle olunca abi ne yapacaksın, ne edeceksin? Çocuk alacak Salih şimdi yanıma gelecek, oturacak. O çocuk alacak ama ben ona satarsam bende motor kalmayacak. Ve sıkıntı değil, hani biraz beklersin. Hemen almasan ne olur kardeşim? İşinin adı ne diyeceksiniz. Doğru, haklısınız. Ama bendeki durumlar şu. 1. Aktif olarak içerik üretiyorum. Video çekmem lazım. 2. 7 gün sonra motosiklet festivalimiz var. Yani 9 Mayıs'ta başlıyor. Ve ben o festivale motorsuz bir şekilde gidemem. Gitmem teklif dahi edilemez. Video çekeceğim edeceğim. Ya motorsuz bir şekilde festival çok mantıksız. O yüzden kral abi <laughs> aga bugün bu motor almamız lazım. Ama eğer bir sıkıntı çıkarsa, bir problem çıkarsa alamayacağız. Adamla sürekli böyle bir vazgeçiyor gibi oluyor, duruyor zaten. Öyle bir sıkıntıları var. Gideceğiz, bakacağız hasarları ilanda yazdığı gibi mi değil mi ona bakacağız. Gel gel, yabancı değil.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeş. Önce bizim bir arkadaşı alacağız. Emir Gaya. O da CF Moto'dan alınıyor. Ne ondan? Poğaça mı?
He, 3 günlük poğaça.
Baba gidek. Şu motorumuzu artık alak, benim dilimden kurtulun ya. Baba adamın metal atölyesi var, iş yerine gidiyoruz.
Abi.
Ne?
Ben korkarım bundan yandan.
Ne?
Şey var ya, şu son saniyede frene basan arkadaş.
Çoktan zamandır. Aa, motoru gördük.
Bu parayı arabaya mı koyayım ben?
Kanka yanına da alabilirsin.
Yanına da alamıyorum şimdi burada gaz yok.
Al al yanına al. Gasp masp olmasın şimdi. Hoş bulduk. Kamera için kusura bakma. Çekim mekim falan bizim iş, bu da ekmek tekne.
Yok, önemli değil, sorun değil. Şu an çekiyor mu?
Çekiyor aynen. Makine bu. Güzel duruyor bu arada. Çok fazla çizik falan yok. Attığı videoda mesela çok çizik görünüyordu buradan. Burada o detaylar yok.
O şey adam direkt.
Çatlaktan minik bir şey lan. Şurada. Gözükmüyor bile.
Çok da görünmüyor. Ama çok dikkatli bakarsan.
Aynen aynen.
Ben yazdım. Sonuçta gelen adam şey aldım, radyatör koruma aldım, onu taktırdım. Motor şey takozu almıştım. Bunlar hep ben kendi şahsımda. Bunlar da kendim taktım.
Hı hı. Konfor seri güzel bunlar da.
Yani onu istersen sen çıkartabilirsin, istersen takabilirsin, nasıl istersen.
Hı hı. Görüntü olarak
Temizlemedim. Çok bilmiyorum.
hiç sıkıntı yok. Biz halleder, temizleriz.
Bir yıldır 3-5 sefer belki bilmemişim. Yani istersen bak iki tane yedek anahtar da var.
Saçma.
İstersen bir tur at. Bir bak gör.
Oo. Oğlum. Sesi falan çok güzel lan. Oo. Bir şey diyeyim mi? Oğlum 450 SR manyak bir makine. Abi hayatımda ilk kez sürüyorum şu an. Bakayım. Çekme falan da yok. Çok güzel.
Ya şu nereden baksan bak 2-2,5 milyar. Tam bu sonuç olarak küçük bir şey gibi gözükebilir ama 2-2,5 milyar yani.
Evet. Aynen. Aynen.
Her kimsenin bütçesini bilemezsin. Ben bilmiyorum. Ben gördüğümü söylüyorum.
Zaten ben de 280 yazmamışım.
Şey kırılmış.
Ona göre uygun fiyat yazmışım.
Ya emin ol yani sen bunu 240 yaz, bu vitrinlik ilan olur. Satamazsın.
<laughs> Çok fena pazarlar girdi.
Satmamak için koysaydım satmazdım. Satmak için koyduğum için bir tane daha 3550 kilometre.
Olabilir evet.
O yönden de şanslıydım. Ben biriyle konuştum. 19.000 kilometrede alıyor 230 milyara. Bir de sağa sola düşmesi var.
Yok motor çok güzel görünüyor zaten.
Ya bu benim canım ha.
Ben o çatlağı gördüm mü? Lan dedim acaba çok mu belli olacak? O da şey olmuyor.
Sana ayrıntı yolladım sırf vazgeç diye, biliyor musun?
Vallahi mı?
<laughs> Vallahi.
<laughs> Yok. O zaman alacağım.
Yemin ederim ki ayrıntıları yolluyorum biliyor musun?
Bana o zaman alacağım.
Salih'e diyorum yolla. Ayrıntı da ya çünkü geldiğinde ya kardeş bana buraya yollamamıştı.
Hı hı.
Şu bak ayrıntıları hepsini yolladım.
Aynen.
Nasıl?
Girişine bir problem yok. Bir şeyinde falan.
Onu da arayıp duruyor.
Ha?
Jantlara bir iyi bak.
Alırım ama ha.
Sana haber edeceğim.
Öğren öğren. Ben de bilmiyorum arada, ben de öğreniyorum şu an.
Bilmiyorum, ben sana haber edeceğim.
Şu ve şu galiba aynen. Gerçi o takozda bir...
Takozlar koymuş.
Takoz yeni takılmış galiba ya. Bir sıkıntı yok takozda.
Takozları sen mi taktın abi?
Ben taktım.
Şunlar korumuş işte. Şaseyi de bir sorgulasak.
Bakıyorlar.
Şaseyi de sorgulayalım mı? Bir bakalım mı şaseye de?
Sorulayın.
Bir hasar kaydı.
Bunu götürün bir şasesine falan baktırın. Baktırmayın diye demiyorum.
Aa, şasede problem yok.
Tabii ki baktırın. E tamam o zaman. Şase önemli.
Motor bloğu da güzel.
Plastik aksam maalesef ki ucuz şeyler değil. Hele ki CF Moto'nun hiç değil.
Kardeş ucuza bulursun.
Evet, söylüyorsun.
Şimdi bunun hemen aciliyeti var mı? Yok. Yani bunu halledebilir.
Bu buradan buraya da kırık olsa kırıktır.
Evet.
Bu burada da olsa kırıktır.
Şimdi ben para harcamıyorum.
Stickerları mı? Oha lan.
Şimdi atıyorum şurada.
Daha üstünde duruyor.
Ama harcarsan. Harcamazsan seni bir yılda, 2 yılda, 3 yılda böyle götürür. Doğru mu?
Doğru.
Yani o sana kalmış. Al, alma benim için hiç problem yok.
Bana kazalı motor gelir, sana bir toplarım ama bir daha sökemezsin.
E tamam.
<laughs> Bak bir daha sökemez. Bana dese ki kanka benim bu motoru alacak param var. Benim bu motoru harcayacak şu kadar da miktarım var.
Evet.
Ama bu çocuk da sadece ben bu motoru alacağım var.
Bir de bak adam gidin şasesine baktırabilirsiniz diyor. Gayet güven verici bir şekilde de bence konuştu.
Çok zor.
Bilmiyorum, duygusal yaklaşıyorum. Yine siz yorumunu yapın.
Ya ben motora gördüğüm şey söylüyorum. Kuyruğun altında bir şey yok.
Kanka ona beraber baktık ya.
Kanka bak, grenaj hasarları benim için hiç önemli değil.
Fiyatını
Baktım görünürde bir şey yok en azından. O güzel bir şey.
Sedat abiye sordur şahsen.
Sedat'ı ara bir şaseden sorgulatsın bakın.
Cuma'ya gitmeden.
İsim neydi?
Sedat.
Can...
Emir.
Hangimiz? Emir.
Yok, canı sıkılan motorcu mu?
Ciddi olmayan motorcu.
Ciddi olmayan. Ciddi olmayan motorcu. <laughs> Canı sıkılan motorcu.
Can sıkılan.
Yeni bir kilit açıldı lan. Şimdi işlemleri halletmeye doğru gideceğiz. Adam dedi ki al dedi sen sür kardeşim dedi motoru. Her türlü güvenceyi veriyor, ben anlamadım. Normalde hani bu kadar çok güvenmezsin etmezsin, bu güzel bir şey, hoş bir şey. Motor ustama sordum. Vallahi dedi Emir'cim dedi. Bu fiyata dedi motor bulduysan al dedi. Hani motor varsa ortada, çalışıyorsa al dedi yani. Grenaj mırnaj çok önemli. Düşündüğümüzde abi. Şimdi grenaj hasarı falan evet var ama motorun zaten gösterdim. Ara sahnelerde bizim pazarlıklar, mazarlıklar, Emir'in çıldırmaları, Emir'in daha fazla pazarlık yapması falan. Motor genel hatlarıyla güzel. Bak gerçekten on numara. Blok güzel, ses mes güzel, hızlanması güzel. Denedik ettik zaten. Şurada bir parçamız yok gördüğünüz üzere, ona çok takılmıyoruz, tamam. Şimdi ben motor alırsam param olmayacak bu arada. Ben parasız 5 parasız adam olarak kalacağım. Hayatım öyle devam edeceğim. O yüzden bana Emir abi motorun şurası gitmiş, orayı bir değiştir bak gözümüze iyi gözükmüyor falan filan fistan demeyin abi. Önce bir doğrulayayım. Çok güzel motor be. Vallahi bir şey diyeyim mi? Allah. Gidişi falan çok güzel lan. <laughs> Baksana açtığında direkt önü biraz kalkıyor. Bak. Baksana. Motora bakıyorum. ABS'si falan filan fistan iyi çalışıyor. Ulan bir teorim var. Acaba bu adam birini tuttu da trafikte bilerek bana çarpacak, kaza yaptırıp sonra motoru bana mı kilitleyecek? Vallahi bugün bu motorla dönelim abi. Bir aksilik olmasın da bugün eve bu motorla dönelim.
Geç geç aga, tabii geç. Hiç sıkıntı yok. Senin paşa gönlün nasıl istiyorsa öyle yap. Biz bekleriz zaten. Bizim şeridimiz... Abi bak motorcular şeridinde gitsin diyorsun. Böyle oluyor gidince de. İlla aralardan gideceğiz ki bunları yaşamayacağız. Güzel mutlu bir çift. Allah'ım bana da nasip et. Bana da nasip lütfen. Baba çok güzel motorsun be. Lütfen arıza çıkartma bak. Aylar sonra şimdi ben bugün alacağım. Bana lütfen aylar sonra bir sıkıntı mıkıntı bir şey çıkartma ya. Haydi bak anlaşalım. Selamlar, nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Motor aldık. Ulan. <laughs> Çok acayip oldu ama. Az önce benim arkadaş denedi motoru. Şey diyor. Kanka diyor. Yok böyle bir şey lan diyor. Oğlum bu hız ne falan diyor böyle. Çocuk şaşırdı ya. Motorun şu önünde siyah bir şey vardı, onu söktük. Ya boş bir kaplamaydı. Böyle daha güzel duruyor. Bir de yatınca en azından Allah. Şeyi ayarlayamadık oğlum, ben motorları karıştırdım. Benim motorda direkt böyle yatıyordum ya. <laughs> Bunu da depoya çarpıyormuşuz. Abi şöyle yatınca en azından görebiliyorsun. Şunu bir kaynar suyla yıkayacağız tabii, izimiz kaldı. Yapıştıralım mı? Evet. Şurada bir yapıştıralım. Bak bak bak. Görüyor musun? Tak diye mermi gibi ya. Ok gibi fırlıyor gidiyor. Allah, yine benzinimiz azaldı. Abi yok, fakirlik. Fakirlik beni bırakmıyor abi. Bak şuna, şuna bak. Motor aldık. Benzinimiz yok. Yine gitti, yine bitti. <laughs> Aklımı delireceğim ya. Neyse güzel. Olsun. Bugün mutluyum abi. Bugün güzeldi ya. Bu arada abiyi de çok sevdim. Yani adam hakikaten ya bir satıcı profilindeydi. Gerçekten güzel güzel anlattı motoru. Bize hiç zorluk çıkarmadı. İstersen dedi git ekspere götür, bir şey yap. Her şeyi yapabilirsin dedi. Her şey açık. Motora 2 tur attım. Dedi bir tane daha tur at dedi. Yetmez. Notere gittik. Dedi al sen sür. Hem video çekersin dedi. Vallahi kral adam. Ben sevdim abi. Gerçekten bugün verimli bir gündü. Güzel bir gündü. Abi motorumuzu aldık. Umarım bir sıkıntı da yaşamam. Şu an içime siniyor motor gerçekten. Tabii gönül ister sıfır al. Sıfır her zaman olmuyor. <laughs> Öğrenci adamsan hiç olmuyor. Biz motoru zamanla toplayacağız. Tabii böyle. Fikirleriniz falan varsa mutlaka söyleyin motorla ilgili. Ya atıyorum abi şunu yaparsan güzel olur. Mesela şu camı ben değişmek istiyorum. Siyah büyük bir cam alacağım. Upuzun böyle. Şunu değiştireceğim işte şu ön fren manetini. Onun bir değişmesi lazım.
Onun harici zamanla motorun lastikleri falan değişecek. Şu an durumu iyi, kondisyonu iyi yani bir sıkıntımız yok ama zamanla bunları da değiştirmemiz gerekiyor. Onları da değişeceğiz. Başka bir şeyimiz yok. Şimdi gideceğiz. Benim minik ufaklıklar var. Beni bekliyorlar orada muhtemelen. Bizim evin orada. Bakalım onlar ne tepki verecek ve dahası annem babam ne tepki verecek. Bunu da çok merak ediyorum. Şimdi ileride ben bir sağa çekeceğim. Sağa çekip şu kameranın şarjını takacağım önce. Kamerada şarj yok. Bir de şu ön tarafa Insta 360'ı takacağım. Bakalım. Abi güzeldi ya. Vallahi bugün ben mutluyum. Umarım siz de keyif almışsınızdır videodan. Bu arada eldivenler nasıl? <laughs> Onlar da yeni. Eldivenlerime de 10 üzerinden bir puan alırım. Kombin 10 numara. Kask yeşil. Eldiven yeşil. Yeşil yeşil gidiyoruz. Neon yeşili. Madem videoya alıyorlar bari gazlayalım. Frenler çok güzel bu arada. Brembo zaten. Ön fren. Anlatmaya gerek yok. Kendi gösteriyor. Abi evet. Kayıt da yapıyor ya. Bir yandan bakayım da şu kayıt yapmıyor etmiyor. Bazen sinir ediyor. Ne haber?
Yeni mi?
Evet.
Yeni mi Emir abi?
Yeni.
Hayırlı olsun.
Teşekkürler. Vallahi yeni. Gel gel tamam. <laughs>
Hayırlı olsun. Gerçekten Emir abi.
Vallahi. Hadi ilk ara gazı siz verin hadi.
Oha Emir abi.
Ver ver ver.
Emir abi bizi gezdirsene. Ne olur. Evet, hani ilk motor aldığında gezdirecek.
Tam ilk sizle gezdireceğim.
Emir abi bugün gezdir bizi.
Bugün.
Evet. Hadi ne olur.
Şimdi dur bakayım, saat 5:22. Tamam hadi. Biraz bekleyin ama tamam.
Tam stickerlarımızı getireceğiz ama bir ara yapıştıracağız.
Tamam.
Emir abi o motorunu satmamışsın.
<laughs> Satıldı, yok yok, alacak şimdi.
Pembe pembe.
Şimdi bekleyin.
Emir abi almazlarsa?
Hayırlı olsun Emir abi.
Teşekkür ederim. Hep
Allah korusun almazlarsa?
aldı aldı, parasını verdi. Verdi tabii. <laughs>
Emir abi alan kişi çok şanslı.
Değil mi? Bak o arkadaş. Bu değil diğeri. Alarm açılıyor. Gel.
Abi sen de. Senin hayırlı olsun. Emir abi burada bizim bir sürü anımız.
Bak bir sürü anı. <laughs> Evet.
Pardon.
Al bunu. Ney pardon, <laughs> ne oldu?
Allah yardım.
Size demedi. Buradan inip çıkıyorum ya ona dedi. Tamam.
Baba.
İnşallah sesini de dinleteyim ya.
Emre abi yarın buna sticker takacağım.
Tamam ha. Salih arkadaşın ne oldu mu? Emir? Yo yo hayır, diğeri aldı. Mavili olan.
Emre abi bu ne?
O fren ya. Gel. Arkadaşı bırakayım geleceğim. Bay bay.
Merhaba. Arkadaşlar, hanımefendilerin ilk gezdirdikleri kişi olacakmışım. Artçı Selemelik onlar oturacakmış. Geldim, hadi biraz gezdireyim. Sonra ben de eve geçeyim. Abi bugün zaten çok yoruldum. Vallahi çok yoruldum. Her yerim ter içinde, her yerim ağrıyor bir de.
Hepsi çekiyorum bizden.
Hadi. Heh.
Ben buraya. Emre abi buraya.
İkinciyi ben yapıştırdım.
4. Ay 3 pardon. Emre abi videoda mısın?
Tamam. Hı hı.
Emre abi gezdir bizi.
Şimdi hanginizin annesinin izni var? Senin var. Senin var. Senin iznin yok herhalde annenden. Annenden iznin yok senin.
Annem bile de değil şu an.
Ha, tamam. Siz ikiniz o zaman gezdiriyorum izinli olduğunuz için.
Emre abi sana voleybol oynayalım mı?
Bugün sabahtan beri dışarıdayım. Bahane değil. Sabah 9'da Adana'ya gittim, bak saat kaç? <laughs> 5:30. Bir gideyim, hiç yemek bile yemedim ha.
Oo.
Kahvaltı bile yapmadan çıktım evden.
Emre abi o zaman yemeğini ye.
Emre abi kaç liraya aldın?
Bir şey olmaz. Siz hadi gönlünüz olsun, bir tur attırayım. Bunu mu? Güzel soru. Bunu 217 bin aldım. Ucuz değil mi? Benimkini 110 bine sattım.
İyi.
Değil mi? Bence de iyi. De çok basıyor.
Nasıl Emir abi?
Vallahi gelirken azıcık şöyle gaza dokundum, 190'ı gördüm.
Oha.
Bunun son hızı 223.
Oo.
Uçuyor uçuyor. Motor uçuyor vallahi uçuyor. Şimdi hadi o zaman size şöyle bir sitede bir tur attırayım. Sonra.
Bir tur mu?
Ama eve geçeceğim. Yemek yiyeceğim, yorgunum.
Sen yemeğini ye, biz seni bekleriz.
Yok, ben yemek yiyeceğim bir saat falan.
Al bari Emir abi 2 tur olsun.
Oo. Size hadi bir tur attırayım, sonra bakarız. Önce hadi bir şey yapın.
Sen bin Ela.